Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda takva ve güzel ahlakla ilgili bir hadis-i şerif arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Zerri Cundub ibni Cünadete ve Ebi Abdirrahmani Muaz ibni Cebel'in radıyallahu anhuma an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. İttekillâhe haysuma künte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve halikin nase bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah. Tirmizi bir ve Sıla elli beş. Ne oldu hadis-i şerif? Ebu Zer, Cündeb bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel radıyallahu anhuma Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu nakletmişlerdir. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Yaptığın her kötülüğün peşinden onu silecek, giderecek bir iyilikte bulun ve insanlara karşı güzel ahlak ile muamele et. Allah Resulü'nün nerede olursan ol ifadesi Allah'tan insanların huzurundayken korktuğun gibi onların olmadığı yerlerde de diğer yerlerde ve zamanlarda da kork demektir. Müttaki olmaya yardımcı olan şeylerden birisi de kişinin diğer hallerinde de Allah'ın kendisinin yaptıklarını bildiğini hatırında bulundurmasıdır. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Mücadele Suresi yedinci ayette üç kişinin gizli konuştuğu yerde dördüncüsü mutlaka odur. Takva kelimesi vacip olan şeyleri yapmayı, yasak olanlardan da kaçınmayı gerektiren çift yönlü bir kelimedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığın her kötülüğün peşinden onu silecek bir iyilikte bulun ifadesi, bu kısım bir günah işleyince ondan istiğfar et, sonra da onu silecek bir iyilik yap demektir. Bu hadisin zahiri kötülüğün on katı da olsa bir iyiliğin sadece bir tek kötülüğü sildiğini, zira zayıf olanın bir iyiliğin kötülüğü silemeyeceğini ifade ediyor. Ancak bu durum zahire göre değildir. Aksine bir iyilik on kötülüğü silebilir. Hadis-i şerifte bunu destekleyen rivayetler vardır. O da Efendimizin aleyhissalatü vesselam şu ifadeleridir. Her namazın ardından on kere tekbir getirirsiniz, on kere hamd edersiniz, on kere tesbih getirirsiniz. Bu dille yüz elli, mizanda ise bin beş yüz demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhanginiz günde bin beş yüz günah işleyebilir ki. Hadis-i şerifte nefis muhasebesinin vacip olduğuna delil vardır. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz hesaba çekilmeden önce kendi kendinizi hesaba çekin buyurmuştur. Allahu Teala ey inananlar Allah'tan korkun, her bir nefis yarın için ne gönderdiğine baksın. Haşr suresi on sekiz buyurmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara karşı güzel ahlak ile muamele et sözü, güzel ahlak insanlara iyi muamele etmeyi ve onlara sıkıntı vermekten geri durmayı ihtiva eden bir kelimedir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz mallarınızla insanların yardımlarına koşamazsınız. Onlara güler yüz ve güzel muamele ederek yardım ediniz. Yine Efendimiz Sizin en hayırlınız, ahlakı en güzel olanınızdır buyurmuştur. Bir kimse Peygamberimize gelerek ey Allah'ın Resulü, amellerin en faziletlisi, üstünü nedir diye sorunca güzel huydur şeklinde cevaplandırdı. O da kızmamaktır. Bir peygamber Rabbine hanımının kötü huyluluğundan dolayı şikayette bulunmuştu. Allah Celle Celaluhu ona şu vahyi indirdi. Ben bunu sana sıkıntıdan nasibin olarak verdim. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İmanı tam olan mümin ahlakı en güzel olanıdır. En hayırlı olanları da kadınların en güzel olanıdır. Yine Allah Resulü, Allah sizin için İslam'ı seçti. Siz de ona güzel huy ve cömertlikle ikramda bulunun. Zira İslam onlarsız asla tam olmaz. Kur'an-ı Kerim'deki sen affı tercih et, Araf suresi yüz doksan dokuz ayeti indiği zaman Cebrail aleyhisselam peygamberimize bu ayetin tefsiriyle ilgili olarak sana zulmedeni affetmen, seninle ilişkisini keseni ziyaret etmen, seni mahrum edene vermen suretiyle demişti. Allah Celle Celaluhu sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle buyurmuştur. Şüphesiz sen yüce ahlak sahibisin. Kalem suresi dört. Ayetinin tefsiri yapılırken onun ahlakı Kur'an'dı. Emrettiklerini emreder, sakındırdıklarından sakındırırdı. Kur'an'ın razı olduğuna rıza gösterdi denilmiştir. Rabbim ahlakta, edepte, terbiyede, insanlarla olan muamelede güzel hareket etmeyi, Kur'an'a ve sünnete tabi olmayı, insanlarla iyi geçinmeyi, insanlara iftira atarak, onlara zulmederek, onlara haksızlık yaparak hem dünyasını hem ahiretini berbat etmemeyi, erdemli bir insan olmayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.